Şeyhmus! Şeyhmus!
Başınız sağ olsun. Cenazeyi getiren arkadaşın dediğine göre karayoluyla gelirken Yugoslavya'da bir tır kamyonuyla çarpışmış.
Hayır! Olamaz!
Sağ ol. Kerima! Yaşadın Kerima! Daha doğrusu senin gelin yaşadı. Başına zümrüdü anka kuşu kondu. Alman hükümeti kaza dolayısıyla senin Şehmuz'un ailesine yüz elli bin mark tazminatla birlikte ayda üç bin mark maaş bağlamış. Ömürlerinin sonuna kadar alacaklarmış bu parayı.
Yaşasın, zengin olduk.
Birinin felaketi ötekilerin saadetini getirdi. Dünya durdukça sırtları yere gelmez artık.
Yengem beni bir kenara çekip, gözün aydın Seyit Ali, Gülfidan'la birbirinize kavuşacaksınız. Para gelir gelmez sizin meseleyi hallederiz dedi. Sevinmedin mi?
Sevinmez olur muyum Seyit Ali? Hem sana kavuşacağım, hem de bebeğin babasız kalmayacak. Bir an önce olup bitse şu iş.
Meraklanma gülüm. Çoğu gitti, azı kaldı.
Selamın aleyküm.
Hoş geldin muhtar. Hayrola?
Hayırdır, hayırdır. Müjdeniz var. Bu seferki müjde Almanya'dan.
Şehmuz'a verilen maaş ve bağlanan tazminata ait çekler.
Yani bunları gösterince o dediğim marklar elimize geçecek, öyle mi?
Evet ama Meryem bacının imza atması gerek. Senin anlayacağın bütün para onun üstüne yollanmış.
Demek her şey onun üstüne.
Evet. Burada adı yazılı olan bankaya gitti mi, bütün paraları yüklenip dönebilir köye.
Demek öyle. Bizim hiç mi hiç hakkımız yok.
Ee, vallahi bu durumda evet.
Sağ olasın muhtar. Zahmet ettin.
Ne zahmeti ha, vazifemiz. Ee, kaçtır size gelip meseleyi açmaya niyetleniyordum zaten. İyi oldu.
Hangi meseleyi?
Dul kaldığına göre Meryem'in babası, atası sen sayılırsın.
Ee?
Kimsesiz kaldığına göre onun desti izdivacına talibim. Sizin anlayacağınız Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Meryem'i sizden istiyorum. Meryem'e iyi bir koca, bu yetime de iyi bir baba olup onları...
Yo, dur bakalım muhtar. O kadar uzun boylu değil. Senin törelerden ya haberin yok ya da işine gelmiyor. Kocası öldüğüne göre onun evleneceği erkek Seyit Ali'dir.
Baba?
Atalarımızın bize bıraktığı ferman budur ve aynen uygulanacaktır. Kimseden itiraz istemem.
Bunu yapamazsın baba. Ben ve...
Sus! Otur yerine!
Eh, bana müsaade.
Uğurlar ola muhtar.
Bunu yapamazsınız baba. Seyit Ali benim kardeşim. İsmet'in amcası. Şehmuz'un acısı yüreğimi yakarken... İkinci bir acıyı nasıl reva görürsün bana, nasıl? Nasıl reva görürsün söyle, nasıl reva görürsün, nasıl?
Baba yapma ne olur, kıyma bize. Hepimiz perişan olacağız. Adaletsizlik bu yaptığın. Adaletsizlik!
Bunu yapan ben değilim. Fermanı böyle.
Olamaz. Olamaz bu.